Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii, adım Ahmet Yakar. 1976 Adana doğumluyum. Bu kadar.
Fotoğrafla ilişkiniz nasıl başladı?
Ya babamın basın fotoğrafçısı olmasından dolayı fotoğraf benim ilk çocukluk yıllarımdan beri vardı. Hep hayatımın içerisindeydi. Sonrasında bunu geliştirmek için işte Adana Fotoğraf Amatörleri Derneği'ne gittim. Sonrasında da bir ön lisans programında fotoğrafçılıkla ilgili okudum. Lisansım ve yüksek lisansın yanında tabii ki. Ve birçok amatörce söyleşileri, seminerleri takip ederek kendimi geliştirmeye çalıştım.
Çok güzel. Ne tür fotoğraflar çekiyorsunuz?
Ben yani doğrudan fotoğraf çekiyorum aslına bakarsanız. Yani herhangi bir şekilde müdahalede bulunmadan doğal şeyleri fotoğraflamayı seviyorum. Ama daha çok doğal, yani daha çok belgesel fotoğrafçılık diyebilirim. Belgesel fotoğrafçılık üzerine bayağı bir çalışıyorum, takip ediyorum ve kendimi geliştirmeye çalışıyorum.
Teşekkürler. Belgesel fotoğraf nedir? Kısaca bahseder misiniz?
Belgesel fotoğraf yani bir şeyleri anlamak için veya anlatmak için kullanılan bir fotoğraf pratiği aslına bakarsanız. Bir konuyu, anlatmak istediğiniz bir şeyi veya anlamak istediğiniz bir şeyi derinlemesine incelemektir aslına bakarsanız belgesel fotoğraf. Her yönüyle derinlemesine ve uzun soluklu bir projeyle çalışmaktır, üzerinde fotoğraf çalışması yapmaktır. Kısacası böyle diyebiliriz belgesel fotoğrafa.
Fotoğrafta ekipmanın önemi nedir? Yani sizce?
Fotoğrafta ekipmanın önemi, yani eskiden analog dönemde bu kadar çok fazla önemli değildi ama artık tabii ki sensörler makineyle birleşik olduğu için artık hani önem kazanıyor. Kullandığınız fotoğraf makinesinin güncel olması, teknolojisinin daha yeni teknolojilerden olması gerekiyor ki çekmiş olduğunuz fotoğrafın çözünürlüğü, kalitesi iyi olsun. Artı bunun yanında uğraşınıza göre bazı objektifler veya aksesuarlar da yanında almanız gerekiyor. Mesela benim gibi doğrudan fotoğraf çeken, belgesel fotoğraf çeken bir kişi için aslına bakarsanız çok fazla objektif, çok fazla aksesuara gerek yok. Sadece bir 35 mm veya 50 mm o sabit bir objektif yeterli olurken makro çekimler yapan kişiler ya da ne bileyim mimari fotoğraf çekenler, gece çekimi yapanlar, uzun pozlama yapanlar bambaşka aksesuarlar kullanması gerekiyor. O yüzden bu kişiden kişiye göre değişebiliyor fotoğraf ekipmanının önemi. Ama benim gibi belgesel fotoğraf çekenler için çok ayrıntılı veya çok detaylı şeylere gerek yok.
Peki diyafram, enstantane, ISO ve objektif gibi fotoğraf değişkenliklerinin pratiğiniz nedir? Nasıldır yani?
Ben diyafram öncelikli fotoğraf makinesini diyafram öncelikli kullanıyorum. Çünkü yani alan derinliği benim için çok çok önemli. Bir insan ağırlıklı çalışıyorum. O nedenle ön plan, arka plan, alan derinliği gibi şeyler fotoğrafa bir anlam katıyor. Ve bu anlamı da ön plana çıkartabilmek için her zaman için diyafram öncelikli düşünüyorum ve uyguluyorum. Onun dışında zaten ISO dediğimiz şey de hani gece karanlık veya daha böyle az ışıklı olan bir ortamda ISO'yu manuel olarak yükseltiyorum. Ama normal şartlarda 100 ISO, 200 ISO veya 400 ISO'luk bir değerde kullanıyorum fotoğraf makinesini. Enstantane öncelikle hiç şimdiye kadar kullanmışlığım olmadı. Tabii doğa fotoğrafı çekenler bunları kullanabilirler ama dediğim gibi benim için daha çok insan odaklı fotoğraf olduğu için alan derinliği önemli bende ve diyafram öncelikli kullanıyorum. Objektiflerde de sabit objektif kullanmaya çalışıyorum. 50 mm ve 35 mm'lik sabit objektifler benim için çok rahat bir şey sağlıyor, olanak sağlıyor, konforlu bir ortam yaratıyor. Bazen vizörden bakmadan bile fotoğraf çekebiliyorum. Çünkü sabit bir objektif olduğu için nasıl bir açıyla çekeceğini, ne kadarlık bir kadrajla görüntü alabileceğini zaten biliyorsunuz. Artık o bir vücudunuzun uzantısı olmuş durumda oluyor fotoğraf makinesi. Çok rahatlıkla çalışabiliyorsunuz. Artı tabii zoom objektifim de var ama bunu daha çok bir proje çalışırken değil de bir aktivite veya bir anı fotoğrafı falan çekerken daha çok onları kullanıyorum. Kısacası böyle.
Çok teşekkürler. Bize fotoğraflarınızdan örnek gösterebilir misiniz?
Tabii ki. Ya dediğim gibi aslına bakarsanız ben belgesel fotoğraf çalışıyorum. Hemen şu anda açayım. Belgesel fotoğrafta yani bir konu belki bir yıl, iki yıllık bir süreçte çalışılıyor ve tek bir fotoğraf veya bir iki fotoğraf değil, en az 30-40 fotoğraf, belki 50-60 fotoğrafla anlatabiliyoruz. Çünkü her yönüyle anlatmak zorundayız. O yüzden ben buraya onları koymadım. Yani zamanımız kısıtlı olduğu için. Buraya daha çok tek tek çektiğim bazı fotoğraflardan 2-3 tane örnek koydum. Bunlar üzerinde isterseniz biraz konuşabiliriz. Teknik bilgi de isterseniz hani kısaca bahsedebilirim.
Tabii. Tabii, tabii çok iyi olur.
Mesela bu fotoğraf Kars'ta çekildi, Çıldır Gölü'nde. Aslına bakarsanız bu fotoğrafa baktığınızda böyle yolda kalmışlık ya da kaybolmuşluk hissi var. Ama Aslında bu fotoğrafın çevresini, yani fotoğrafın dışını anlatmam gerekirse birçok turistin olduğu, insanların eğlendiği, güldüğü, kahkahalar attığı ve işte atlara, süslü atlara bindikleri bir ortam. Ama ben hani oraya gittiğimde böyle herkesin çektiği ya da turistik amaçlı çekilen ya da işte gezi fotoğrafı niteliğindeki fotoğraflardan ziyade bana farklı bir duygu veren, hissettiren bir anı yakalamak istedim ve Çıldır Gölü'nde çektiğim hani 2-3 fotoğraftan biridir mesela bu. O yüzden bunu severim, yani bambaşka bir duygu yaratıyor ve aktarabiliyorsa da ne kadar güzel bir şey. Bu 35 milimetre ile çekilmiş bir fotoğraf. Arkasında karlı bir ortamda çekildiği için yani pozometrenin verdiği değerden daha açık bir değerde fotoğraf çekmemiz gerekiyor ki insan yüzü ya da diğer nesneler doğru pozlanmış olarak çıksın. Çünkü karın beyazı, parlaklığı pozometreyi yanıltıyor ve çok aydınlık bir ortam refleksiyle pozometre değerleri biraz daha koyu çıkartıyor fotoğrafı. Ama buna biraz müdahale edersek fotoğraf düzgün hale geliyor. Tabii bu müdahaleyi ben analog fotoğraftan geldiğim için direkt olarak şeyle yapıyorum. Yani fotoğraf çekimi öncesinde her şeyi bitirmek istiyorum. Çektikten sonra Photoshop'a çok fazla bir şey bırakmak istemiyorum. Bu da analogdan gelen bir pratik diyeyim, bir alışkanlık benim için. Bir diğer fotoğraf, bu da yanlış hatırlamıyorsam 50 milimetrelik bir objektifle çekmiştim. Bir şeyde yani evimizin çevresinde bir arkadaşımla yürürken hani gözüme takıldı ve bu fotoğrafı çektim. Yani burada ne yürüyen insanı benim çekmemin amacı, ne yürüyen insan ne de oradaki binalar. Aslında bu ikisinin oluşturduğu bir duygu veya bir anlam mı ifade etmek için ben bu fotoğrafı çekmiştim. Burada hani insanın yalnızlığı, özellikle kapitalist düzendeki ezilmişliğini, betonarme, doğanın dışında, ekolojinin dışındaki gelişmelerin betonarme ve şehir yapılanmasının altında insanın ezilmesi diye bir anlam yükledim açıkçası. Tabii her fotoğrafta benim gördüğüm anlamla bir başkasının gördüğü anlam arasında farklar olacaktır. Bu çok doğal bir şey. Bana bunu hissettirdi ve ben bu şekilde bir fotoğrafı sunuyorum, gösteriyorum açıkçası.
Çok güzel. Elinize sağlık.
Sağ olun. Burada da bir yani insan fotoğrafı, bir kahvede oturan, açık alanda oturan insanlar sohbet ederlerken Çekmiş olduğum bir fotoğraf. Burada geniş açı var, 35 milimetre. Yani o asıl bu mor başlıklı olan adam burada net. Onun önü ve arkası daha netsiz. Alan derinliği yani burada önemli ki o insanın ağız hareketinden veya vücut hareketinden bir şey olmasın, bir sıkıntı yani arka planda kalmasın diye onu ön plana çıkartmak istemiştim. Zaten öndekiler de daha az netliğiyle aslında fotoğrafa anlam katıyorlar. Çünkü arkada da sohbet ediyorlar, ön katmandaki insanlar da sohbet ediyor ve böylece bir kahvenin ortamını yansıttığını ben düşünüyorum bunun. Bu tür fotoğrafları çekmek aslında böyle çok kolay değil. Oraya gidip hani fotoğraf çekerseniz böyle doğal bir fotoğraf elde etmek zor. Ama oraya gidip böyle yarım saat, bir saat insanlarla sohbet edip o ortamda artık tırnak içinde söylüyorum hani kaybolursanız çok daha rahat, çok daha doğal fotoğraflar elde edersiniz ki benim de her zaman fotoğraftaki yaklaşımım böyledir. Burada enstantane tabii burada biraz ön planda bir hareket fotoğrafı var.
Evet.
Nedir? Bir duvar resmi, rüzgardan saçları uçuşan bir kadın ve arkada da işte bir deniz var. Aslına bakarsanız hani bu resme bir katkısı olsun diye o dışarıdaki insanları da böyle rüzgardan dağılıyormuş, uçuyormuş veya parça, yani bir rüzgar efekti vermek istedim. Bunu da tabii ki doğrudan fotoğraf olarak yapmak için enstantaneyi düşürmem gerekti. Ve sanki rüzgar dışarıda bu insanları da etkiliyormuş, o resmi etkilediği gibi bu insanları da etkiliyormuş hissi yarattı bende. Ve bu şekilde bir fotoğraf hani orada çekmek istedim. Enstantane tabii ki burada biraz düşük, hareketi göstersin diye fotoğrafta. Olay bu.
Çok teşekkürler.
Sağ olun, ben teşekkür ederim. Bunların dışında mesela bir de bu fotoğraf vardır. Hani birçok fotoğraf var ama fazla zamanınızı almamak için ben bir de bu son olarak bu fotoğrafı göstermek istedim. Burada da Kapadokya'da bir yer. Burada da ışığı kullanarak aslında ben katmanları ve anlamları oluşturmak istemiştim. Örneğin arkada Cafe Italiano'nun yazması, ön tarafta işte çocuğun Osmanlı simgeleri taşıyan, anlamları taşıyan bazı kıyafetlerinin olması ve hemen arkasında çıplak bir modelin olması bir tezatlık oluşturuyordu. Bir işte şarkçılık diyebileceğimiz bir yaklaşımla bir turistik fotoğraf aslına bakarsanız ama aynı zamanda bir kültürel anlamı da olduğunu ben düşünüyorum. Burada da enstantane diyaframla alan derinliği yerine güneş ışığının kullanarak bir şeyler yapmak istedim.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Kısacası bunlar. Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.
Bize hani sizi tanıma fırsatı verdiğiniz için ayrıca çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim konuk ettiğiniz için.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Görüşmek üzere. Kolay gelsin. İyi günler.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Sağ olun.
İyi günler. Sağ olun.
İyi günler.